13 Ekim 2024 Antalya Gazipaşa'dayız.
Gazipaşa.
Yanımızda Mehmet Çelik.
Mehmet Bey. Evet.
Burada 10 dönüm avokado bahçelerinde bu sezon rekor gelişim ve rekor gübre, yaprak gübrelerimiz ve damlama gübrelerimiz bu avokado bahçesinde kullanıldı.
Evet. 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 Evet.
Mehmet Bey, burada geçen seneki öncelikle ağaçlarımızın durumu neydi? Şöyle ekrana bakarak anlatalım.
Geçen yıl bunlar daha böyle sarı, daha şeydi yani, olgun değildi. Bu sene daha iştahlı, daha güzel.
Ya bahçe kaç yaşında bunlar, bu ağaçlar?
Vallahi bunlar 4-5 yaşında olan var, 3 yaşında olan var.
Karışık, değişik dönemlerde dikilmiş.
Ya karışık, karışık, karışık. Tabii.
Hani ağaçlarımızın yaprak renkleri sarıydı.
Tabii, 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 tabii.
Ağaçlarda mantari sorun vardı.
Tabii, tabii, tabii.
Bu sene nasıl oldu peki? Yani değişim nasıl başladı?
Geçmişe göre çok daha iyi işte görünüşte gayet görünüp duruyor.
Geçmişe göre iyi. Şöyle yakından gösterelim istersen.
Gayet iyi.
Bu sürgün mesela, şu sürgünleri şuradan.
Tabii, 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 tabii. Mesela bu şu aralarda bakın, bu dolu, dolu, dolu bakın. Bakın ne kadar, bak.
Şimdi meyve tutumlarımız, bu ağacımız Fuerte çeşidi.
Normal. Evet,
Şimdi biz şuna bakalım. Şimdi bir önceki yılın dallarında şöyle kararma sorunları varken yeni sürgünlerimiz daha hızlı ve daha olgunlaşarak geliyor.
daha gelişkin, daha gelişkin, daha gelişkin. Daha hızlı. Öyle yani, öyle.
Şu ortadan da gösterelim şu arkayı.
Tabii, tabii. Buyurun.
Şu iç tarafı.
Buyurun. Buyurun. Her taraf.
Toplamda ne kadar ağacımız var burada? Bu alanda.
Vallahi.
200 var mı?
Yukarıyı saymayalım da 200 falan burası aşağı.
200 civarında.
Yukarıyı saymayalım.
Şimdi şöyle şu tarafa doğru gidelim. Ağacı da şöyle gösterelim geniş açıdan.
Buyurun. Buyur. Evet.
Şu dış cepheden de gösterelim.
Evet. Evet. Buyurun.
Buraya doğru gelirsek şöyle ağacın sürgün boyları.
Tabii. Tabii tabii. İş. Gelişkin, gelişkin, gelişkin.
Şu yeni sürgünlerimiz.
Eskiye göre çok şey. Tabii.
Yani 1 metreye yakın sürgünlerimiz var.
Tabii tabii. Sen onları evet. Evet.
Tabii değişik yaş grupları olduğu için şu tarafa doğru gidelim yavaşça.
Tabii. Tabii tabii. Buyurun.
Burada farklı ağaçlarımız da var.
Tabii tabii.
Limon vesaire de kendimiz için dikilmiş. Bu mesela farklı bir çeşit, doğru mu?
Bu da aynı Fuerte.
Bu da Fuerte. Şimdi burada da mesela şunu göstermemiz gerekiyor.
Bu da içinde.
Şöyle. Ben
Bak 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 bak. Şuraya bir tane.
şöyle.
Şuraya bir tane.
Bunlar hani bu ağaçlar sorunlu olan ağaçlar, doğru mu?
Bu daha yeni. Haddinden fazla yüklü. Yüklü, yüklü. Tabii.
Geçen sene.
Geçen sene tabii.
Bakın şimdi şöyle göstereceğiz ekranda.
Tabii.
Şimdi şu
Bunlar işte iştahlı yani. Gayet iştahlı.
sürgünü şöyle diken geldi elimize.
Tabii tabii. Diken geldi işte bütün işte.
Şöyle. Hani ağacın şu gelişimi şudur.
Tabii.
Yani bu gelişimi sağlamış.
Tabii tabii tabii. Çok güzel.
Bir de şöyle bu sene şöyle gelin ekran alsın.
Çok güzel, çok güzel. Evet.
Bu sene hava sıcaklığı müthiş sıcaktı, doğru mu?
Evet. Asıl o bizi mahvetti. Sıcak. Tabii tabii.
Bu sıcağa rağmen bu ağaçlar bu dirilikte.
Hiç bugüne, bu seneye kadar bu şekilde hiç sıcak görmedik biz bu sene.
Yani burası sıcak bir memleket ve bu cümleyi kurabiliyoruz, değil mi?
Yok, bu seneye kadar olmadı. Olmadı, olmadı. Bu seneye kadar böyle sıcak olmadı.
Sıcak.
Bu sene çok sıcak geçti.
Buna rağmen bu ağaçlarımız toparlama trendinde gidiyor.
Ve tabii tabii toparlıyor, toparlıyor.
Şöyle şuradan geçelim.
Gel.
Şu arka tarafa.
Ha.
Şu arkadan dolanın siz.
Bu da aynısı.
Şimdi hani her zaman bu bölgede çekimler yapıyoruz avokado üreticilerine.
Fuerte o da sanırım. Evet. Tabii tabii. Evet.
Toprak kadar iklim de önemli. Tamam, tropik, subtropik iklim bitkisi ama toprağımızın kalitesi ne kadar iyi olursa bitki sıcağa o kadar iyi dayanır.
İklim de tabii tabii. Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Bakın şimdi şurada da şu ağacın şu gövdesine bakalım.
Aynı yanıyor. Yanıyor, yanıyor.
Bakın.
Evet. Yeni de patlamışlar.
Şu gövde eski yılın simsiyah.
Dışarıda bu tabii.
Yani tazeleri devam ediyor.
Yeniler de görünüyor işte.
Ağaç toparlamış her yönünde, her yerinde. Artı yaprak kalitesi olarak da mesela şu an yapraklarımız şey olmuş.
Güzel, güzel.
Şöyle yana da geçelim buraya da. Hani bunun cinsi neydi?
Evet.
Bu da mı Fuerte'ydi?
Aynı Fuerte, Fuerte içi dolu bak bak içi dolu yani adamın öyle boş değil yani.
Tamam. Burada yani hani bereket versin bu sene için.
Şimdi şuraya gel bakın. He. Şöyle gel gel. Gel şunlara bak, şunlara full full.
Çok şey yapmayalım, zorlamayalım. Buradan aldığı kadar.
Yani dolu.
Evet.
Yukarıya bak işte şöyle şöyle şuraya şuraya bak. Şuraya öyle bir bak. İşleri gayet dolu.
Yani gelelim buraya. Şuraya da.
Evet.
Hani birkaç yerde gösterelim ki. Şimdi Gazipaşa bölgesi, Antalya Gazipaşa genelde Fuerte, Bacon.
Genelde Fuerte çoğunluk. Fuerte. Bacon bunlar. Şu bacon.
Bunlar Bacon mesela.
Bacon.
Bu görünen ağaç Bacon ağacı.
Bacon.
Bu biraz daha şey
Bak bunlar da daha iştahlı işte bunlar daha şey, erkenci bu.
yerleşebiliyor.
Sonra erkenci bu. Erkenci aslında.
Şöyle.
Ha, bak.
Bu şekilde.
Şimdi şu şekilde olanlar bak onlar kopacak hep. Hep şunlar 3-5 yıl sonra düşer.
Şuradan alttan gösterelim.
Buyurun gel. Gel şöyle.
Tamam, buradan gösterelim böyle. Alta doğru çok zorlamayın kendinizi.
Aha. Her tarafı full.
Böyle şey yapalım. Şurada duralım. Şurada tamamlayalım.
Tamam yani.
Mehmet abi. Şimdi bu ağacımız da öyle.
Anlaşıldı.
Şuradan çekelim.
Aynı, aynen, aynı, aynı cins.
Şimdi öncelikle şu sıralamayı yapalım.
Bak. Aynı. Evet.
Yani geçen sezonda mesela ağaçlarımızın fiziki anlamda durumu iyi değildi. Yaprak kalitesi sürgün yapamıyordu vesaire.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Son belki 30 yılın en sıcak yazı dedik. Şöyle bakabilirsek
İlk defa gördüm. Ben 70 yaşında böyle 76 yaşında bir daha böyle.
Gazipaşalılar zaten sizi tanıyacaklar izleyince.
Herkes tanır bizi ya. Herkes tanır.
Bu ağaçların hem meyve tutumu hem sürgün yapısı vesairesi.
Tabii. Tabii. Gayet iyi şimdilik.
Şimdi yukarıda fidanlarımız da var diktiğimiz.
Tabii.
Şöyle durursak burada tamamlayalım, şey yapalım.
Tabii. Evet evet. Şimdi öyle.
Öncelikle avokado üreticilerine bu bölgedeki Gazipaşa, Antalya bölgesi gönül rahatlığıyla Rekor Gelişim ürünlerimizi, Rekor Gübre ürünlerini tavsiye ederiz değil mi?
Evet. Tabii tabii. Ne tavsiye ederim. Çok güzel. Çok güzel. Tavsiye ederim efendim. Elimizden geldiğince şey yapalım, verelim yani vatandaş.
Burada bu bölgede seracılık da yapıyorsunuz. Seralarınız da var.
Seralarda var tabii tabii.
Eşinizin, dostunuzun tamamında avokadoları var.
Bütün ya %80'i yabancı yok zaten burada.
Buradan herkese Tavsiye ediyoruz kullanmalarını.
Tabii tabii. Köyde, bu köyde yabancı yok yani bütün.
İklim şu an Ekim ayındayız.
Evet.
Hala yağmur yok. Hiç yağmur yağmadı bu bölge, bu ağaçlar sadece kendi sulamamızla bu seviyede.
Evet, yok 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 yok. Yağış olmadı. Tabii tabii tabii.
Artı ağaçlarımız sürgün yaptı, meyvemiz tuttu ve yürüyor.
Tabii. Evet. Evet evet.
Buradan selamlarımızı gönderiyoruz tüm Türkiye'ye, avokado üreticilerine.
Evet evet. Bütün herkese hayırlı olsun, hayırlı mahsuller.
Biz de bol bereketli olsun diyoruz.
Hep. Tabii tabii, sağ olun cümlemize.
Bize bahçenizi gezdirdiniz.
Cümlemize.
Teşekkür ederiz. Herkese selamlarımızı iletiriz.
Cümlemize, cümlemize. Allah razı olsun. Tamam. Çok sağ olun.